Don't know me, you're too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Papara üzerinden bedava bir şekilde 60 liraya kadar nasıl para kazanabilirsiniz bunları size göstereceğim. Açıklamalar kısmında Discord ve Telegram kanallarımın linki bulunmakta. Şu anda ekranlarda Instagram hesabımın görüntüsünü görüyorsunuz. Sorularınızı da buradan sorabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, bu videoda sizlere çok güzel bir takipçi servisi göstereceğim. Buradan alacağımız bedava takipçilerle satış yapacağız. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Sitemizin ismi takipçigen.com. Açıklamalar kısmında sitenin de linki bulunmakta. Burada Instagram paketlerine göz atabilirsiniz. Buraya geleceğiz zaten. Instagram hızlı giriş yap var. Buradan giriyorum ve buradan hesabımı giriyorum. Hemen girelim. Evet, girişimizi yaptık. Giriş yaparken fake bir hesap da kullanabilirsiniz. Kendi hesabınızla da girebilirsiniz. Ben fake bir hesapla giriş yapmayı tercih ediyorum. Kendiniz de fake bir hesapla giriş yapabilirsiniz. Ben bunu öneriyorum. Burada gördüğünüz gibi puanlarımız bulunmakta. Bunlar ücretsiz puanlar. Bunlarla bedava bir şekilde takipçi atabiliyoruz. Attığımız takipçileri de bir onluk üzerinden satabiliriz. Gördüğünüz kadarıyla 10 liralık ilan da bulunmakta. 140 liralık ilan da bulunmakta. Şuraya giriyorum. Buna benzer bir ilan oluşturabilirsiniz. Instagram'da takipçi sayınızı yükseltmek istiyorsanız hemen sipariş verebilirsiniz diye detaylı bir yayın oluşturmuşlar. 1000 takipçiyi adam burada 10 liraya satıyor. Biz buradan bedava bir şekilde alabiliriz. Üstüne buradan parayla da satın alabiliriz. Tekrardan giriyorum. Örneğin şu beğeni hizmetine girelim. Beğeni hizmetinde şöyle bir link giriyorum. Gönderiyi bul diyorum. Olmayabilir. Ana sayfaya gidelim. Başka bir gönderi girelim veya takipçi girelim. Hemen buraya şöyle bir hesap giriyorum. Kullanıcıyı bul diyorum. Bu buraya giriş sağladığım fake hesabım. Gördüğünüz kadarıyla One Game olarak hesabımız geldi. Takipçi sayısı 15 olarak gönderimi başlatıyorum. Gördüğünüz kadarıyla 120 saniyede bizlere 15 tane takipçi gönderecek ve bunları kanıtlı bir şekilde bakabilirsiniz zaten. Takipçiler, gelen takipçiler burada 1, 2, 3, 4 şeklinde yazacak zaten. Sitenin linki açıklamalar kısmında tekrardan söylüyorum bulunmakta. Tıkladığınız anda zaten sitenin ana sayfasına gelirsiniz. Giriş yaparken de istediğiniz kadar fake hesap açabilirsiniz veya bu hesabınıza girebilirsiniz. Benim önerdiğim buradan parayla da alabilirsiniz. Zaten gördüğünüz kadarıyla takipçileri hızlı atıyorlar. Paketler bölümüne geliyorum. Burada gördüğünüz kadarıyla paketler bölümü bulunmakta. Buradan takipçi satın alabiliyorsunuz ve beğeni satın alabiliyorsunuz. Fiyatlar gayet ucuz. Diğer firmalara bakarsanız daha pahalı şeyler de bulunmakta. Şu anda ben buraya öneriyorum. Nedeni hızlı gönderiyorlar. Gördüğünüz kadarıyla adamlar bize 120 saniyede 15 tane takipçi gönderecekmiş. 1000 tane takipçiyi buradan 45 lira yerine 35 liraya alabiliyorsunuz. Havale EFT ile satın alabiliyorsunuz veya kredi kartıyla da satın alabiliyorsunuz.
2500 takipçi ve 5000 takipçi olarak takipçi servislerini kullanabilirsiniz. Eğer postlarınızın veya Reels gönderilerinizin beğenilerini arttırmak istiyorsanız burada gördüğünüz kadarıyla beğeni hizmetleri de bulunmakta. Burada da 20 TL zaten. Fazla bir fiyat değil, 20 TL herkese zaten genel olarak vardır. İster satış yapmak için, isterseniz de kendi hesabınız için buradan beğeni satın alabilirsiniz. Instagram beğeni satın al butonuna tıkladığımızda zaten tekrardan buraya geliyor. Tekrardan gelelim sayfamıza. Daha 60 saniye kaldı. 15 tane takipçimiz gelmek üzere. 7 tanesi gönderilmiş. Buraya fazla bakmayacağım. Zaten 7 tanesi gelmiş. Yorum gönderebiliyoruz. Hesabımızın gönderisine yorum gönderebiliyoruz. Hikaye izlenmesi gönderebiliyoruz. Video izlenmesi, canlı yayınınızı izletebiliyorsunuz ve gönderinizi kaydettirebiliyorsunuz. Oto beğeni paketleri var ve burada bir şey yok. Oto beğeni paketlerine girelim. Burada gördüğünüz kadarıyla kendinize zaten okuyup detayları görebilirsiniz. Sitemiz bu şekilde. Zaten kolay arayüzü bulunmakta. Herkes kullanabilir. İki tane bölümü tek var. İsterseniz satın alabilirsiniz. İsterseniz de bu siteyi ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Bu size bağlı. Para yatırmanızı önerir miyim, önermez miyim? Bana sormanıza gerek yok. Kendinize göre zaten paketleri görüntülüyorsunuz. Ben buradan satın alırdım. Zaten takipçilerini hızlı gönderiyorlar. Diğer SMM panellerine göre bazıları 24 saate, bazıları 48 saate gönderim sağlıyor. Burası hemen 5-10 dakikada gönderim sağlamakta. Hız konusunda hızlı olmak istiyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.